Evet arkadaşlar, video geliyor demiştim, Yavuz Sultan Selim. Evet arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim Trabzon'da doğuyor. Trabzon'da doğuyor. Trabzon'da sancak beyliğini yapıyor 29 sene. Sonra 29 ilk icraatlarından birisi abileri Şehzade Korkut, Şehzade Ahmet'le mücadele ediyor. Mücadeleye kalkışıyor tabii ki de. Sonra da onları yeniyor. Sonra babası ölüyor tabii. Tahta geçiyor. 42 yaşında bu arada ama bayağı bir abileriyle savaştı oldu. Ahmet tahta geçecekti. Sonra o tahta geçecekti, bu tahta geçecekti derken bir anda Yavuz Sultan Selim tahta geçti. Sonra Yavuz Sultan Selim ilk savaşı Çaldıran Savaşı'dır. İlk ona mektuplar yazmış. Sen korkma, korkma Şeyh İsmail, sen korkma, 40 bin kişilik ordumu, 40 bin kişilik ordumu Sivas arasında, Tokat arasında bıraktım. Yozgat mıydı, Tokat mıydı, neydi, öyle bir şeydi. Sonra arkadaşlar, evet, devam ediyoruz. Sonra da arkadaşlar şu oldu. Sonra Şeyh İsmail de şunu dedi. Bu mektubu yazan kişi afyon içmiş olmalı dedi. Ama bu mektubu yazarken de bir şey oldu. Yani Yavuz Sultan Selim yani o mektubu yazarken şu oldu. Yani Yavuz diyorum, Şah İsmail ona birazcık böyle şey verdi. Kumaş, güzel kumaşlar, sonra altın falan. Sonra afyon altında pis koku. Sonra o da şey verdi Yavuz Sultan Selim de güzel kumaşlar yine o altın şeyler. Sonra da şunu verdi. Sonra da İstanbul'un en güzel lokumlarını ve bir sandık, bir şey, bir mektup gönderdi. Onda da şey yazıyordu. Herkes lokumları afiyetle yerken Şeyh İsmail şu mektubu okudu. Herkes yediğinden gönderir mektubunu okudu ve böylelikle Azerbaycan sınırı. Bir de bu arada şehzadeliğinde dayısının intikamını alıyor. Trabzon'a bazı şeyler götürüyor, esirler götürüyor. Sonra da işte Şah İsmail'le savaşıyor. Çaldıran Savaşı'nda yeniyoruz onu. Şah İsmail her şeyini bırakıyor. Her şeyini. Karısı, sonra altınları, bilmem ne bilmem nesini, her şeyini bırakıyor arkadaşlar. Sonra da işte Yavuz Sultan Selim de savaşını kazanıyor. Sonra Memlüklere karşı gidiyor.
Yani savaşı. Memlüklere karşı giderken bir tane paşası onun yanına atını sarılmış. Sonra şöyle demiş: Devletli şey, hünkârım gitme, hünkârım olmaya ki heyecana gideriz. Eğer yaralanırsanız gönlümüz, yani eğer savaşı kaybederseniz gönlümüz yaralanır demiş. Yavuz'un cevabı da şöyle olmuş: Biz cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunuyuz. Çadır içinde savaş yönetmeyiz demiş. Demiş. Ondan sonra şey, bir de bre diyor sonrasında Osmanlı'da kullanılan bu yani nadir bir kelimedir Osmanlı zamanında. Şey, sonra Mercidabık'ta savaşıyor. Kansu Gavri kaçarken atından düşüyor Halep'e giderken. Sonra Mısır'a geldi. 13 günde geçiyor. Ama sonra askerleri ona diyor ki neden yürüyor bu padişahımız, Hasan Can'ı soruyor. Hünkârım neden yürürsünüz der. Yavuz da şöyle diyor. Hasan görmez misin? Önümüzde Allah Resulü Fahri Kainat Efendimiz yürüyor demiş. Sonra Mısır'a 13 günde varmışlar. Ama tabii Şam'da falan kalıyor birazcık. Fetihler yapıyor oralarda. Kurban Bayramı'nı, Ramazan Bayramı'nı geçiriyor. Sonra savaş olduğunda Kahire'de işte artık zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Burada da savaşıyor. Sonra böyle kılıç kılıca herkes savaşa tutulmuş. Buralarda böyle güzel saldırmış. Artık yani son çare olarak yani bir şey, bir de taktik olarak da şunu yapmışlar. Yavuz Sultan Selim başka bir tane elbise giyiyor. Bir tane adam, bir tane onun askeri ise kendi kıyafetini giyiyor. Yani Yavuz'un kıyafetini giyiyor. Sonra Yavuz El Mukaddem Dağı'nın arkasına dolaşarak bir Nil Nehri var. Bir de El Mukaddem Dağı arasında bir şey yapacaklar. Ama El Mukaddem Dağı'nın orada düşman askerler var. Biz buradan böyle dolanıyoruz. Arkadan düşmana böyle saldırıyoruz. Sonra da düşman yeniliyor. Artık son çare olarak Yavuz Sultan Selim'i öldürmek oluyor plan. Ama Yavuz Sultan Selim'in otağı değil, Sinan Paşa'nın otağını öldürüyorlar. Ve Sinan Paşa ölüyor. Sonra da hiç kimsenin geçemediği Sinan Çorum'u geçiyor ve savaşı kazanıyor. Sonra da Edirne'ye gidiyorlar. Edirne'ye giderken Çorum'da böyle yani bir yerde böyle sırtında şöyle böyle bir çıban, böyle aslan çıbanı diye bir şey çıkmış şurasında. Tam şurasında. Çıkmış işte. Sonra Çorum'da otak kurulmuş. 40 gün yatmış. Sonra bir tane rüya görüyor tabii. Rüyayı da anlatacağım birazdan. Şu rüyasını görüyor. Yani rüya dediğim şey 40, Hasan Can ona Kur'an okuyor. Ama bir de Kur'an okurken de bir de Yavuz Sultan Selim şöyle diyor. Biz Çelebi değiliz ki bir çıban için doktora gidelim diyor. Sonra da şey oluyor işte.
Hasan seni dinlemedik ama kendimizi helak ettik diyor. Sonra işte Yavuz'un rüyası da şöyle. Bizi Hazreti Muhammed gönderdi ve Selim Han'a selam söyledi ve buyurdu ki kalkıp gelsin. Mekke ve Medine hizmeti ona buyuruldu. Ben de Ebu Talib'in oğlu Ali'yim dedi. Böylelikle ölüyor Yavuz Sultan Selim de. Böyle bir de bu arada arkadaşlar Arapça, Farsça, fıkıh, şiir, edebiyat, satranç ve tarihe meraklıydı. Bunu uzun boylular tabii. O zamanlara göre herkes uzun boyludur. Uzun boylu. Sonra da işte böylelikle de ölüyor. Evet arkadaşlar, abone olun, like atın. Beni desteklediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olun, like atın. Abone olun, like atın. Sakın kötü like atmayın. Yorum yazın ve bildirimleri açın. Hadi görüşürüz.